Trump ve Netanyahu'nun yeni Orta Doğu planı. Suriye'den, daha doğrusu Kuzey Suriye'den çıktı çıkıyor denilen Amerika Gazze'ye yerleşecek. Zaten bunların asıl amacı İsrail'i korumak adı altında Büyük İsrail'i, yani B O kurmak değil miydi? Trump Netanyahu ile kafa kafaya verip dediler ki biz Kuzey Suriye'de P K K, Y P G ile ne uğraşıyoruz ki? Zaten onlarda savaşçı kabiliyeti de yok. Son tahlilde H T Ş ve SUMO'nun önünde duramadıkları açıkken Türk ordusunun karşısında mı duracaklar? Durum gösteriyor ki bunlar kendi kendilerinin son kullanma tarihini bitirdiler. Biz bunlara boşuna yatırım yapmışız. En iyisi Amerika olarak biz Gazze'ye yerleşelim. Böylece hem sizi yani İsrail'i koruruz hem de aşağıdan yukarıya tırtıklaya tırtıklaya Türkiye'ye doğru uzanırız. Böylece Amerika ve İsrail olarak bir taşla birçok kuş vurmuş oluruz dediler ve planı uygulamaya başlayacaklar. Onların bir taşla birçok kuş dedikleri şey neydi biliyor musunuz? Kısa ve birkaç satırla açıklayayım. Önünüze Türkiye'den başlayarak kuzey ve güney yarım küreye doğru dünya haritasını açın, birlikte bakalım. Gazze'ye yerleşen bir Amerika düşünün. Doğu Akdeniz dahil Arap Yarımadası, Kuzey Afrika derken Afrika kıtasının tamamı, dolayısıyla da çok önemli bir stratejik nokta olan Süveyş Kanalı, Kızıldeniz bölgesi tam anlamıyla Amerika ve İsrail'in ortak planları dahilindeki potaya girmiş oluyor. Böylece daha az efor sarf edip daha çok güç üreterek hem bölgenin kontrolünü kolaylaştırmış hem de kuzeye ilerlemek için daha güçlü bir kabiliyet imkanı yaratmış oluyorlar. İşin özü bu. Bölge dengeleri, bölgesel iç meseleler, bir takım siyasi faktörler göz önüne alındığında Amerika ve İsrail'in Gazze'ye hakimiyetinin beraberinde getireceği siyasi, jeopolitik sonuçlar son derece kışkırtıcı ve bölgenin çok daha büyük kanlı çatışmalara ve acılara gebe olacağının işaretidir. Çünkü jeopolitik açıdan Gazze'yi kontrol eden güç, stratejik olarak Orta Doğu'daki güç dengelerini, bölgesel güvenlik politikalarını ve uluslararası ilişkileri doğrudan etkileyen önemli noktalara sahip olur. Gazze'nin kontrolü şu bölgeler üzerinde de jeopolitik etki yaratır. bir. Batı Şeria ve Filistin iç siyaseti. Gazze'yi yöneten güç, Filistin'in gelecekteki siyasi yapısını belirlemede kritik bir role sahiptir. Eğer Hamas gibi bir aktör Gazze'yi yönetiyorsa Batı Şeria'daki Filistin yönetiminin yani El Fetih otoritesini zayıflatabilir. İsrail ve Batı Şeria arasındaki bağlantı yolları ve Filistin'in bağımsızlık mücadelesi bu bölgedeki yönetime bağlı olarak şekillenir. iki. İsrail'in güvenlik stratejisi. Gazze'yi yöneten güç, İsrail'in güney sınır politikalarını, askeri operasyonlarını ve güvenlik doktrinlerini doğrudan etkiler. İsrail'in Gazze şeridini çevreleyen duvarları, demir kubbe hava savunma sistemi ve askeri kontrol noktaları Gazze'den gelen tehdit algısına göre şekillenir. Gazze, İsrail'in Sınır güvenliği Filistin ile barış süreci ve bölgesel ittifaklarını etkileyen bir faktördür. üç. Mısır ve Sina Yarımadası. Gazze, Mısır'ın güvenliği açısından kritik bir faktördür. Mısır, Sina Yarımadası'ndaki cihatçı grupların Gazze ile bağlantısını engellemek için Refah sınır kapısını sıkı kontrol altında tutar. Mısır, Gazze'de güçlü bir Hamas yönetiminin olmasını istemez. Çünkü bu durum Müslüman kardeşler ile olan ilişkisi nedeniyle Mısır'da siyasi istikrarsızlık yaratabilir. dört. Doğu Akdeniz ve enerji politikaları. Gazze kıyıları Doğu Akdeniz'deki enerji politikaları açısından önemlidir. Gazze açıklarında büyük doğal gaz rezervleri olduğu tahmin edilmektedir. Ancak Gazze'yi yöneten güç İsrail ve Mısır ile olan ilişkilerine bağlı olarak bu kaynakları kullanıp kullanamayacaklarını belirlerler. Gazze, Doğu Akdeniz'deki enerji rekabetinde İsrail, Türkiye, Mısır, Yunanistan ve Avrupa Birliği'nin jeopolitik hesaplaşmalarına doğrudan dahil olabilir. beş. Lübnan ve Hizbullah ile bağlantılar. Gazze'yi yöneten güç Hizbullah ve İran gibi bölgesel aktörlerle ittifak kurarak İsrail karşıtı bir cephe oluşturabilir veya o güç İsrail dostuysa tam tersi bir durum ortaya çıkar. Eğer Hamas veya benzeri bir grup Gazze'yi kontrol ederse Lübnan'daki Hizbullah ile askeri koordinasyon artabilir ve İsrail'in kuzey sınırları da risk altında olabilir. İsrail, Gazze, Lübnan, Suriye eksenindeki güvenlik tehditlerini önlemek için jeopolitik ve askeri stratejilerini sürekli olarak günceller. altı. İran ve bölgesel güç dengesi. Gazze, İran'ın İsrail karşıtı stratejisinin bir parçasıdır. İran, Gazze'deki yönetimi maddi, askeri ve siyasi olarak destekleyerek bölgedeki İsrail etkisini azaltmaya çalışır. Gazze, İran'ın Orta Doğu'daki Lübnan'daki Hizbullah, Yemen'deki Husiler ve Irak'taki Şii milislerle birlikte İsrail'e karşı bir vekil savaş cephesi açmasına yardımcı olabilir. yedi. Türkiye ve Katar'ın bölgesel politikaları. Türkiye ve Katar, Hamas'a destek veren en önemli ülkeler arasındadır. Gazze'yi kontrol eden güç, Türkiye'nin Orta Doğu'daki nüfuzunu artırma veya azaltma açısından önemli bir etkiye sahiptir. Türkiye, Gazze'deki yönetimi destekleyerek Doğu Akdeniz'deki enerji denkleminde ve Filistin meselesinde daha güçlü bir pozisyon elde etmeye çalışabilir. Sonuç: Gazze'yi kontrol edenin etkilediği bölgeler. Gazze'yi yöneten güç jeopolitik olarak şu bölgeleri doğrudan veya dolaylı olarak etkiler. Batı Şeria, yani Filistin siyaseti ve Filistin siyaseti ve İsrail-Filistin ilişkileri, İsrail'in güvenlik politikaları ve sınır stratejileri, Mısır ve Sina Yarımadası'nın güvenlik dinamikleri, Doğu Akdeniz'deki enerji dengeleri, Lübnan ve Hizbullah'ın askeri stratejileri, İran'ın Orta Doğu'daki vekil savaşları, Türkiye ve Katar'ın Filistin politikaları. Sonuç olarak Gazze sadece Filistin içinde değil, Orta Doğu'daki tüm büyük güçlerin stratejik hesaplaşmalarına doğrudan etki eden bir merkezdir. Tabii tüm bunlar birer olasılık olmakla beraber güçlü ihtimaller de beraberinde taşır.